Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber abi PUBG Mobile'de 90 FPS'i nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Biliyorum ki bununla ilgili çok çok fazla video var. YouTube'da, Google üzerinde çok çok fazla videosu var. Bir de ben size anlatayım istedim. Bir de benim hani benden daha çok anlayabilen insanlar olduğunu düşündüğüm için bu videoyu sizlerle çekmeye karar verdim. O yüzden mesela ben bunun 90 FPS olan, yani Gameloop'un beta sürümü olanını açıklama linkine bırakacağım. Yani açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Öyle diyelim. Açıklama linkine değil de. Şimdi Gameloop'u açtım abi. Kurulumunu yapıyorsunuz. Ben kurulumunu yaptım. PUBG Mobile'i tekrar indiriyorum sizler için. Ben bunu normalde bütün her şeyini tamamlamıştım 90 FPS olarak. Ama sırf sizlere de video çekeyim istedim. Takipçilerim de bunlardan yararlansın istedim. O yüzden sizlere çekiyorum. Hadi bakalım hızlı bir şekilde videoya girelim. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum sizlere ki mesela atıyorum PUBG Mobile'e 90 FPS geldi ama ben bunu 90 FPS alamıyorum. Niye alamıyorsun? Ben sana şöyle özetleyeyim kardeşim. Kullandığım monitör 90 FPS değilse veya 90 FPS'in üstünde değilse sen bu görüntüyü alamazsın. Mesela atıyorum benim şu an şu gördüğünüz ekranım 60 Hz. Yani 60 tazeleme hızı var. Webcam'ın altında duran, bakın şurada webcam'ın altında duran ikinci monitörüm, bu üçüncü monitörüm, bu ikinci monitörüm. Buradaki duran 75 Hz, ana monitörüm 165 Hz. O yüzden ben bunda çok çok rahat bir şekilde istediğim görüntüyü alabileceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Bir dakika. Şimdi oyna diyelim PUBG Mobile'e. Yani ondan sonra abi ben 90 FPS yaptım ama ben 90 FPS alamıyorum gibi şeyler diyeceksiniz. İlla ki yorumlara böyle insanlar gelecek, böyle kardeşlerim gelecek. Dediğim gibi unutmayın, yani 60 FPS'in 60 Hz'nin üstünde bir ekranınız yoksa 90 FPS'i yapmanıza gerek hiç yok. Çünkü bir daha bir sürü bütün ayarları sıfırlıyor PUBG Mobile, yani gameloop. Yani benim ayarlarım kayıtlı olduğu için ben çok rahat bir şekilde eski düzenime oturabiliyorum. Ama siz bunlarda zorlanacaksınız. O yüzden hani ekranın 60 Hz'den yüksek değilse boşuna hiç uğraşma kardeşim. Ona da nereden bakacaksın? Ayarlara geldim abi. Ben Windows 10 Pro kullanıyorum. Sistem dedim. Gelişmiş görüntü ayarları, bakın burada birinci ekranım 165 Hz. İkinci ekranım 60 Hz. Üçüncü ekranım, oğlum bunların ikisi de 60 Hz mi? Yok değil. İkisi de 60 Hz değil. Bunların bir tanesi, bir dakika. Bunu kapat. Bu hangisi? Asus VH222 E2250. Bir dakika. İkisi de 60 Hz miydi la bunların? 60 Hz'ymiş. Tamam hadi ikisi de 60 Hz olsun. Ben yanlış hatırlıyorum. Çok çok sizlerden özür diliyorum. Güncelleme sonra orada yeni şey, oyunu lütfen yeniden başlatın dedi. Bakın burada duruyorum. Bak oyuna tekrar girmiyorum. Bunu kapattım abi. Gameloop'tan geldim. Ayarlarım, Gameloop ayarlarımı da sizlere göstermiş oluyorum bu arada. Akıllı modda kullanıyorum. Düzgünleştirici dengeli de.
Hafıza benim 8 GB, pardon 16 GB RAM'im var ama 8 GB'ı ben buna vermek istemiyorum çünkü ben bunu yeri geliyor yayında yapıyorum. O yüzden ben buna 4 GB RAM'imi vereceğim. İşlemcim 12 işlemcili ama ben buna 4'ü vereceğim yine. Ekran görüntüsü 1920 1080 320 DPI'de kullanıyorum. Oyuna geldim. En önemli yer burası zaten. HD 1080p yaptım. Akıcı yaptım ve 90 FPS yaptım. Kaydettim. Tamam dedim. Oyna dediğim anda oyunda da tekrar ayarlarımızı değiştirdiğimiz zaman 90 FPS'imiz olmuş olacak. Şimdi şunu tam ekran yapalım abi. Hatta şöyle yapalım. Şu ekran karayozunu da gösterelim. Şu açılan ekranları kapatalım. Şunu tam ekran yapalım abi sizlerle beraber. Şu an görmüş olduğunuz gibi bakın şurada pat pat çok çok yukarıda. Çok çok yukarıda en tepede 0. Aa, aman tanrım. Bekliyoruz bakalım. 11 16'ya şu oyuna girerken bu FPS'i çok çok düşürüyor. Ben buna çok uyuz oluyorum gameloop tarafından ama yapacak bir şey de yok. Yapacak bir şey yok. Mecbur yani bu oyunu oynuyoruz. Hepimiz oynuyoruz. Dostlar şu anda Facebook üzerinden giriş yaptım ve PUBG Mobile'e girişimi yaptım. Şu anda görmüş olduğunuz uzun süre ana menüye yönlendiririz. Çok da önemli değil. Şimdi abi şu mesaj kutusuna değil, bakın ok tuşuna tıkladım. Ayarlara geldim. Bakın grafik aşırı yaptım. Ben hangi modda oynuyorum? Akıcı, HD değişiyor. Ama bunu bir kere yapacaksınız. Mesela ben bunu HD'ye alıp tamam dedikten sonra 90 FPS'e bu yükselecek. Ama ondan sonra hani baktın ki oyunum kasıyor, ondan sonra ben bunu akıcıya çekeyim derseniz bu bir anda 60 FPS'e tekrar geri döner ve bu yaptığımız adımları tekrar yapmak zorunda kalırsınız. O yüzden ben şu an HD'ye alıyorum. Tamam dedim. Tamam dedim, burada da 60 FPS'e sabitledi beni. Şimdi bekliyorum. Oyun bir hata verecek ve beni tekrar game yapım en başına aktaracak. Orada tekrar ayarlarımızı yapacağız zaten. Hatta şöyle biraz oyalanalım şurada, böyle buraları gezinelim. Hatta ben size tekrardan ayarlarımı da göstereyim. Yani aslında gösterilecek de bir ayar yok yani. Bakın dostlar, şu anda attı beni. Şu anda beni attı. Ben şu anda PUBG Mobile'e girdiğim anda 90 FPS üzerinden görüntüleme alacağım.
Hani şöyle de bir şey var. Az önceki PUBG Mobile'in şey var. Müzik sesi var. Bu telifli bir ses olduğu için, müzik olduğu için bu bana telif atma imkanı var. Ve o yüzden oraya bir küçük de bir olsa ses koyabilirim. Kendi sesimi biraz bastırabilirim. Çünkü PUBG Mobile'in sesini bastırmak zorundayım. Orada çalan sesini. Çünkü gerçekten telif şeyi var. O yüzden telif hakkı yemek istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yani ben şöyle göstereyim ama tam burada bak. Tam burada. Görüyor musun? Bak 50'yi geçti, 83. Böyle. Şimdi bu indirmeleri ben tekrar yapacağım. Niye? Sizler için dostlar. Ben bu indirmeleri tekrar yapmaya başlayayım. Yavaştan. Umarım videom işinize yaramıştır dostlar. Hani burada hani geldik ayarları aşırı HD yaptık. Hemen atmasını beklemeyin. 1-2 dakika böyle menülerde gezinin bu şekilde, hani gezinin, diğer ayarlarınızı bir şey yandan da yapmaya çalışın. O zaten görmüş olduğunuz az önceki gibi hemen hemen 31 dakika, 30 saniye 1 dakika önce olduğu gibi oyun size atacak ve görmüş olduğunuz gibi 90 FPS'i sizlere verecek abi. 90 FPS'i vermiyor. 82'de kalıyor, 83, 84, maksimum 86'yı gördüm. Ama o da nedir? Akıcı yapmamışımdır da işte yapmışım ya da neden yapmamıştır diğer seçenek. Onu da söyleyeyim sizlere. Mesela ben burada geldim dedim ya, bende 16 GB RAM var. 4 GB'ını verdim. Ben belki de 8'ini verseydim belki de 90'ını değil de 88 90'ı belki alırdım. İşlemciyi 8 verseydim belki alabilirdim. Hani bunlar sebep olabilir. Hani demeyin ki benimki niye 83 84'te kalıyor demeyin. Yani fazla vermenize de gerek yok. Tabi benim gibi işler yapıyorsanız, sadece oyun oynuyorsanız verin abi. Bütün her şeyinizi PUBG Mobile'e verin. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video işinize yaramıştır. Video elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Fazla zamanınızı almak da istemiyorum. Videom hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.